Arkadaşlar şimdi biz ilk defa <laughs> Minecraft oynuyoruz gibi biz ne yapmıştım arkadaşlar, bakın. Bakın arkadaşlar. Bu parkuru ben tamamlayacağım. Tabii benim on tane hakkım var. Evet. Bunu tamamlamam lazım. Bunu birisi hazırlamış galiba. Evet. Ben bu parkuru yapacağım. Ben de etrafını patlattım, böyle bir şeyler yaptım. Evet. Başlayalım. Woo, woo, woo. Ya bu karakter niye çok bozuk ya? dokuz hakkım kaldı. Woo. Woo. Oh. Bu sefer hızlanacağım. sekiz hakkım. Woo. Woo. Abi ya. yedi. Woo. Ya abi ya. Lan bu ne zormuş. Böyle. Uf, altı hakkım kaldı ya abi. Woo. <laughs> Altı hakkım. Geç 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 şöyle. Geç. Ah, Allah. Ah, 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 ah. Allah. Allah. Ah! <laughs> Neredeydim ama? Şuraya. Beş hakkım kaldı. Ha, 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 ha. Ah! Dört hakkım, dört hakkım, dört hakkım. Ah! Ee, arkadaşım yanlışlıkla oldu, sayılmıyor. Yani üç hakkım kaldı. Üç hakkım. Ha bu ya sadece nasıl azalıyor ya? Gel şöyle. Al. Lan niye ben bu kadar yüksek değil? Allah Allah. He? Zıpla. Zıpla. Üç hak. Zıpla. Zıpla. Zıp, zıpla. Ne var burada? Hemen buraya mı zıplayacağım? Aa dur dur. Evet. Erişiyor. Aa ben buradaymışım. Huu. Huu. Mam. Haluk bak sakın bir şey demeyin abi, düşmeyeceğim. Gelme İkra. Ya İkra hayır.
Evet. Sandığımızdan şey alıyoruz. O yok. Ya da bu niye çekiyorum ya? Çekiyorum. Arkadaşlar şimdi kovamızı alalım. E burada şey yok. Evde alalım böyle. Maden. Sandık. Maden alıyoruz. <laughs> Evet. Koyalım şu. Bilelim. E, bu çocuk koyacağımız parkur ama üç hakkım kaldı. Nasıl parkur lan? Ver. Evet. Zıpla. Şöyle şöyle. Allah. Düşüyordum. Düşüyordum. Buna bastık mı? Allah. Ha dur, böyle geçemeyeceğiz parkuru. Ama bu hile oluyor. Dur. Bu hile oluyor. Ben bunu yapmamışım. Dur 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 dur. Na na na. Heh, böyle geçeceğiz. Şöyle. Böyle. Aa! Ee, İlk hakkım kaldı. Oğlum bu Minecraft parkurlar nasıl, nasıl zormuş ya. <gasps> Allah Allah. La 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 la. Evet. İlk hakkım var. Allah düşüyorum. Ben burada düşerim ya. Na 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 na. Bak düşüyordum az kalsın. İki hakkım var zaten. Hayır hayır. Şimdi eski bana oynatmıyor ki git diyor. Eski beni oynatmıyor ki git diyor, git diyor. Eski oynattırmıyor beni. Evet buradan diyorum. Aa! Olmadı. Olmadı. Sayılmıyor. Bu sayılmıyor abi. Bu sayılmıyor. Sayılmıyordur. Koştur. Allah. Nasıl abi ya? Tamam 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 tamam.
Buradan atlasam. Eee. What? Oh, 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 yes be. Geçti, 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 geçti. Wow. Ey, ne var altta? Ya he. Şimdi anladım. Allah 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 Allah. Gir içine. Hayır hayır hayır. Gir. Ha ha ha. Ey, kovamızı almıştık değil mi? Wow. Bu kadar mıydı? Bu kadar mıydı abi? Bu kadar mıydı? Ben koyu çimenleri yok. Hmm. O tüm manzarayı göreceğim. Anne, çıkılmıyor. Çıkılmıyor. Ne? Dur. Yok ya. He. Şimdi anladım. Aa, burada olacağız. Evet. Ya abi ya. Ya böyle sayı bir şeyle sayılmıyor ya. Evet. İki hakkım hala. Hala iki hakkım var. Hala iki hakkım. İki hak. İki hak. Oğlum ne kadar hızlı çıkıyor. Aa! Ya, aa. Lan ben ne kadar yüksekteyim. Dur. Hayır. Ben ne kadar yüksekteyim. Çık lan. Çık. Çık şuraya. Kaldığım yerde gideceğim. Evet. Buradan böyle böyle geldik. Şimdi burada su. Aha. Aa. Evet, bir daha. Burada su. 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 Su.
Su. Su. Su. Ya. Ya abi ya. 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 Ne yazıyor burada? Ne? Burada fada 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 fada. Fada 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 ne demek arkadaşlar valla. Ha burada atlanıyor yani. Bakalım atlayacağım. Ah, atlayamıyorum ki. Eh, boş ver ben buraya. Baş baş baş. Baş baş baş. La la la. Bas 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 bas. Meyve, abur cubur. Hangisi ise? Ne? Abur cubur. <laughs> Ya buraya. Ya uçakla gidiyoruz. Evet geldik böyle. Geldik böyle. İşlenelim. Evet gidiyorum. Oğlum burası ne korkunçmuş ya. Bu parkur niye zor? Zor. Ah ah ah. Tut, bir yerlerde gideceğim. Allah! Allah! Sonsuzluğa gidiyorum. Aa, aa bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Ha. Ha, şurada gitsem. Burada ne var? Ya burada dışarı çıkıyoruz. Ne? Evet. Ne var burada? Ya burada da köy yuvası yani ne? Evet, bunu aldım. Aa!
E, patlamıyor bu. Üç saniye yapacağız. Bir, iki, oh. E, ben burada nasıl geçeceğim? Bir, hayır, hayır. Evet. Allah, sıkıştım ben burada. Ama ben burayı yapmayı unutmuşum. Eh, en azından burada yol varmış. Şimdi burada bir yerler kasacağız. Nereye gidiyor lan bu? Burası çıkışa gidiyor. E burası? E, ne yaptım ya? <coughs> E ben buradan nasıl çıkacağım? E dur ya. Ha, ben buradan geçtim. Şöyle gittim. Şöyle gittim. Şöyle gittim. Buraya gittim. Ondan sonra böyle yukarı gideyim. What? <gasps> Ya, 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 ya. Ya, ya, ya. Kahvaltı var. Ekmek arası. Çikolata. Patates mi? Ne patatesi? E, yemekte mi?
Şimdi kahvaltıda.
Nasıl patates yani?
Orada kızartması yapacağım diyor.
Ya, ikra.
Hadi yeter bırak.
Biliyor musun? Dur. Şimdi yukarı çıkarım. Ondan sonra video bitecek arkadaşlar. E, ya ikra. Tamam da. Gel hadi.
Beslenmeni getirdi.
Evet, evet arkadaşlar. Şurasını geçtik ya. Ana dur ya, biz buradan çıkacakmışız yanarak. YouTube videosu.
Ne?
Evet, burada geçecekmişiz şöyle.
Tuzu içeride.
Yok. Buradan geçeceğiz yanmadan, oha.
Havada domates içeride.
Aslında son benim bir hakkım kaldı. Bye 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 bye. Bye bye. De.
Ne bileyim. Başka yok.
Açılmıyor.
Yok başka. Yok başka.
Burada ne işi var ya?
Yok ya. Bitti ya. Al hadi hadi git.
Aa. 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 Aa.
Hadi yeter. Hadi yeter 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 yeter.
Aa.
Yeter.
Aa. Yarım, yarım, yarım kalbim, yarım kalbim, yarım kalbim.
Al. Al hepsini ye. Al. Al.
Ah.
Ne kadar bitirdin Ya. Tamam yeter.
Ay, ay, ay.
Yeter.
Wow. Wow. Evet. Parkurumuz şu an devam ediyor.
Tamam yeter. Anne yok.
Ezgi, Ezgi.
Anne yok.
Evet.
Ne? Al.
Önce çıkmak önce.
Neyi? Neyi?
Le le.
Bunu. Neyi? Bunu.
Le le.
Bunu. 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 Ne hadi ne? Bunu mu? Bunu mu? Ne istiyorsun?
Sığındım.
Başka bir şey yok ki.
Şimdi buradan böyle buradan çıkacağım.
Bunu. Başka bir şey yok. Mama yok. Hadi güle güle.
Ezgi, Ezgi.
E gidelim, gidin tabii. Ya git bakalım ne var var? Ne var orada? Yok orada bir şey ya.
Wow. Wow. Ya biz nelere geçmişiz ya. Hadi videomuz bitti.